Bir iPhone olan yok mu ya?
Belki ne yapacak bana atı, atıvermem gruptan sonra şey yaparsın.
Şu tarafa doğru da gitsin. Kankalarımızı kaybettik. Evet, acil bulmamız gerekiyor onları.
<laughs>
Hemen e, polisi arayalım.
Arayalım.
Başka bir evrende kaybolduk. Şu köşeye de gidelim mi? Oha ya, su damlıyor bak bak bak. Ay ne kadar güzel ya. Kocaman dalları ta şuralara kadar gelmiş.
Aynen.
Keşke böyle bütün... Aa yazıyor burada bak, Anıt Çınar'mış. Ulu Çınar değilmiş.
Evet, Anıt Çınar'mış.
Ben okuyayım dur. Çok güzel ya. Kocam beni her yere getiriyor kocam. İyi ki varsın be. Gözümü yüzümü şu an çekiyor sadece bir de.
Sen de var. Yok, geniş açı.
Ben bir de ruj süreyim, birazdan bir daha çekim yaparım. Ay, ay bunu çek bak, yazıyor burada. Sultan ikinci. Abdülhamid'in tahta çıkışının yirmi dokuzuncu yıl dönümü olan otuz bir Ağustos bin dokuz yüz beş günü törenle açılan Bursa Saat Kulesi'nin saati Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edilmiştir diyor.
Çan.
bin dokuz yüz beş yılında şey olmuş.
Vay. Aynen.
Geziyoruz. Türbelerin arka tarafındaki parkta geziyoruz. Burası teras park gibi bir yer böyle. Zirve, bütün şehir görünüyor. Gezdik. Şimdi mutileri kaybettik. Onları arıyoruz. Allah'ım şuna bak. Mutileri kaybettik, evet. Şöyle. Buralarda kafeler var. Şurada. Kafe, lokanta, restoran, coffee. Türbe şurası. Şu tarafta da Osman Gazi'nin türbesi var. Herkes içeride sessiz, o yüzden bir şey konuşamıyorum. Dua ediyorlar, ben de ettim.
Ay şimdi.
Şey, kelebek konmuş gibi oldu bu.
<laughs> Gayet güzel.
Mavi kelebek. Recep gel buraya.
Vallahi iyi, iyi ne demek iyi?
İyi kayı.
E, Osman böyle.
Kayının kayının.
İyi iyi ol demek.
<laughs> Dur ya, eğri durdu. Bana bak. Kafanı şöyle yap biraz.
Şimdi türbeleri gezdik. Burada hediyelik eşya satan yerler var. Kebapçı falan diyor.
Bime bak, bime, bime bak. Abi yazık ben.
Burada hediyelik eşyalar satıyorlar işte. Hacivat Karagöz.
Evet, bak şurada da var. Böyle tezgah açmışlar. Pirinç Hanı. Pirinç Hanı'na ya da sonra gideceğim sana ben daha önce gitmiştim. Çok güzel ipek şallar satılıyordu. Burası çamaşırlar.
beş lira, beş lira. Terlik beş lira.
Çamaşırlar güzel ha, çamaşır. Çamaşırlar varmış. Şurası da İvazpaşa Çarşısı'ymış. Ya çok güzel, şuraya bak. Şu hanı bir görmek istiyorum. Çarşıyı. Nasıl ki? Güzel mi?
Seccadenin bir de ipeği olur mu ya?
Anneme alayım. Ne kadarmış bu?
Buyurun efendim.
Seccadeler ne kadar?
iki yüz lira bak. İpek.
Hepsi ipek.
Bunlar da iki yüz elli lira. Bunlar yüz elli lira.
Onlar ipek değil mi?
Bunlar da ipek, bu Chanel'dır. Bunlar Bursa'ya özgü desenlerimiz hep astarlıdır. Bir yıllık fiyatı efendim bunlar. Çok da model var.
Hmm.
İstediğiniz modeli açabilirim.
Evet, gezmeye devam ediyoruz. Ne ararsanız var bir ev için. Bir namaz. Seccade sorduk, ipek iki yüz lira dediler. Her yerde farklı fiyat. Bursa Geceleri kolonyası mı? İnanılmaz.
Sıkı ya. Nasıl?
Tamam, Asya'ya hediyemiz. Hadi aç. Üstüne bak, üstüne bak.
<laughs> Kapalı Çarşı Ulu Camii. Evet, Ulu Camii'ndeyiz şu an. Yine solumuzda bayağı dükkanlar falan var. İşte ben burayı hatırlıyorum çok net. Ulu Camii.
Tamam, ne zaman yapacağım bize bunu?
Alacaksın geleceksin abicim. Koyuluyor.
Bunu bayanlar mı abi?
Yok abi.
Muti, Selin.
altmış beşe attım abi.
Oha ya, gerçekten şoklandım.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ayağımda bir şey dolandı.
Şimdi Ulu Cami'den çıktık. Koza Han'a gidiyoruz. dört yüz lirası.
Abi aldık yani.
<laughs>
Ben sana şey istemiyorum. dört adet seksen beş lira. yüz elli lira.
Şunlar ne güzel güzel.
Bak işte şu desenden var benim.
Ay kedili şey.
Bir de kedili var, bir de kedilisi var.
Hmm.
Kolay gelsin.
Merhaba, iyi günler, kolay gelsin.
Tuvarlara bakıyoruz. Şunlar ne kadar? İpek mi? Yüzde yüz ipek. Nasıl oluyor? Ha.
Şu...
Sadece bunlar mı yüz lira? Bunlarmış bak yüz lira olan. İpekmiş yüzde yüz ipek. Az kaldığı için fiyatları düşmüş. Şu Bursa şeyi. Şuna bak bir. Bunlar senin istediğin desenler değil. Her renk istiyorlar.
Ha, al kedi işte. Kedi kedi al aşkım.
Hayır olmaz.
Hey, kedi aldım sana.
Hayır, yüz parayla almıyorum.
British.
Koy.
Scottish.
Griyi al. <laughs> Yok yok almayalım ya.
Şunu mu? Hay.
Hadi gel.
Bu şey olur ha, güzel. Uyunur bunlar.
İyi. Gezilerimiz devam ediyor.
Ya şunlara bak.
Aynen. Biz de o arada
Arkadaşlar biz şu anda bütün türbeleri, bütün hanları gezdik. Ee, şu an tepede bir yerde dinleniyoruz. Mola verdik. Akşam da Bandırma'da bir yerde ayarladık. Orada kalacağız. Biraz uzak buraya. bir saat yirmi dakika falan gösteriyor. Oraya gideceğiz. Sahilde kalacağız. Sahilde bir yerde konaklama yapacağız. Siz videoyu beğenirken, abone olurken biz de oraya gidiyoruz. Şimdi size buradaki manzaramızı da göstereceğim. Çok güzel görünüyor. Yani her yer ev ama yapacak bir şey yok. Tepede olmak bir his güzel. Çiçi, bu da kocam.
yorulduk be.
Ay çok yorulduk, çok yürüdük. Bir dahaki o zaman gezimiz Karadeniz mi oluyor?
Bakalım.
Bitti paralar bitti. Selin paralar bitti Selin. Ne zaman gidiyoruz Karadeniz'e?
Ne bu zaman?
Ne zaman gidiyoruz?
Ne zaman gidiyoruz?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim ben.
<laughs> Bir Mardin'e kadar gidip şöyle doğu turu.
İzin alabiliyor musun işten?
Hayır izin alamam da bir yılım dolmadı daha.
Kurban Bayramı.
Kurban Bayramı'nda bir yerlere gideriz belki.
<laughs>
Elektronik sigara içiyor kocam da.
Zararlı ya, içmeyin.
Evet, ciğerler su topluyormuş arkadaşlar, sakın içmeyin.
Hiç, hiçbir türlüsünü içmeyin. Aynen.
Evet.
Bandırma'dayız.